Herkese merhabalar arkadaşlar. Her gün 5 tane İngilizce kelime öğrendiğimiz serimizin 9. videosunu çekeceğiz ve bugünle beraber tam 45 ÖSYM kelimesi öğrenmiş olacaksınız. Bu kadar öğrenmenizle bile emin olun 2-3 soruyu mutlaka yakalayacaksınızdır. Ki bunun hepsini öğrendiğimizde artık soruların kaçma ihtimali kalmıyor arkadaşlar. Hemen başlıyoruz. İlk hangi kelimemiz çıkıyor acaba? Encompass. İlk çıkan kelimemiz encompass. Evet, ilk ÖSYM kelimemiz encompass oldu arkadaşlar. Bugünün ilk fiili aynı zamanda. Encompass ne demek? Kuşatmak, çevresini sarmak anlamına gelir arkadaşlar. Encompass ile ilgili ne söyleyebiliriz? Öncelikle bu in edatıyla fazla kullanılan bir fiildir ve encompass in dediğimiz zaman içine almak ve dahil etmek anlamlarına gelir arkadaşlar. Yani bir şeyi kapsamına almak diyebiliriz ve muhtemelen genelde sizlerin de cloze testlerde belki de karşınıza çıkabilecek bir kelime olabilir. Yanında in edatıyla kullanıldığında not edelim. Şimdi diğer kelimemize geçelim. Çekelim bakalım ne çıkacak. Evet, ikinci kelimemiz precaution. İkinci kelimemiz precaution oluyor. Evet arkadaşlar, precaution daha önce ÖSYM'nin birkaç defa sorduğu, farklı anlamlarında sorduğu bir kelime. Ne demektir? Önlem ve tedbir anlamına gelir arkadaşlar. Nasıl ki precaution'ı sorduğu gibi önlem ve tedbir anlamına gelen başka hangi kelimeleri sordu ÖSYM? Mesela measure. Measure'ı çok fazla soruyor arkadaşlar. Özellikle kelime sorularında çok fazlası çıktığı gibi cümle tamamlamalarda da karşınıza gelir. Önlem ve tedbirin bu diğer anlamında bilin. Ben aşağıya zaten diğerinde yazmış olacağım. Şimdi üçüncü kelimemizi çekelim arkadaşlar. Üçüncü kelimemiz obligatory oluyor. Evet arkadaşlar, obligatory ne demektir? Zorunluluk, bağlayıcılık, yükümlülük anlamına gelir arkadaşlar. Yani bunu gördüğünüz yerde o işi yapmak zorundasınız. Mesela obligatory agreement dersem bağlayıcı bir anlaşmadan bahsederim arkadaşlar. Ve demin precaution çıkmıştı bize hatırlarsanız. Aynı anlama gelen ne demiştik? Measure demiştik. Obligatory measure dersek de zorunlu önlemler anlamına gelir arkadaşlar. Bu ikisinde böyle bir kullanım vardır. Peki obligatory dışında zorunlu anlama gelen kelimeler hangisi? Acaba bunlardan yine sorulmuş ÖSYM kelimeleri var mıdır derseniz evet var arkadaşlar. Örneğin compulsory. Compulsory de yine çıkmadıysa eğer önceki videolarımızda muhtemelen bu fanusun içinde olan kelimelerden biri ki o da zorunluluk anlamı verecektir arkadaşlar. Yine obligatory değil de obligate olarak da çıkabilir bu kelime arkadaşlar. Dikkat edelim. İkisi de yine aynı şekilde zorunluluk anlamı verecek bizlere. Şimdi dördüncü kelimemizi çekelim bakalım.
Açıl. Evet arkadaşlar, dördüncü kelimemiz inseparable oldu. Inseparable, şuradaki in kelimesini kapatırsak separate'den gelir arkadaşlar. Separate de bölmek aslında, ikiye ayırmak anlamı vardır. Başına in getirdiğimiz zaman da olumsuz bir anlamla inseparable oldu. Yani ayrılmaz anlamını verdi arkadaşlar. Bir bütünden bahsederken, onları ayıramayacağımızdan bahsederken bu kelimeyi kullanırız. Böyle söyleyince bir romantik tarafı da oldu. Nasıl? Yani çok ayrılmaz, çok samimi olduğunuz bir arkadaşınız için kullanacağınız bir kelime olabilir inseparable. Kanka anlamında kullanılabilir bir kelime aynı zamanda. Örneğin şöyle bir şey söyleyebilirsiniz. You are my inseparable part. Yani sen benim ayrılmaz bir parçamsın demek isterseniz de bu kelimeden yararlanabilirsiniz. Şimdi son kelimemizi çekelim. Evet. Son kelimemiz sonunda bir phrasal geldi arkadaşlar. Lead to son kelimemiz oluyor. Evet arkadaşlar, lead to yine ÖSYM'in çok sevdiği kelimelerden, anlamı neden olmaktır, sebep olmaktır, yol açmak anlamındadır. Ve biliyorsunuz ki ÖSYM bununla aynı anlama gelen bir sürü farklı kelimeyi hem phrase olarak hem kelime olarak sormuştur. Önce söylediğimde hatırlayacaksınızdır. Bring about gibi, bring along gibi, trigger gibi, induce gibi, cause to be gibi, yani neden olmak anlamına gelen çoğu kelimeyi sorar ÖSYM. O yüzden özellikle neden olmak olarak sözlüğe yazıp ve karşısına çıkan çoğu kelimeyi ezberlemeye çalışırsanız her sınavda, mutlaka her sınavda emin olun karşınıza neden olmak anlamına gelen bir kelime çıkar arkadaşlar. Evet, bugünün 5 kelimesi böyleydi. Sonuncusu ne olmuştu? Phrasal'ımız neden olmak anlamına geliyordu ve diğer anlamları da bilelim. Özellikle bring about ve bring along phrasal kısmında sorulan sorularda. Inseparable, ayrılmaz ve ayrılamaz bir bütünden bahsederken kullanıyorduk arkadaşlar. Bunu kankalarınızda kullanabilirsiniz arkadaşlar. Yine precaution önlem, tedbir anlamına geliyordu arkadaşlar. ÖSYM'in sevdiği kelimelerden biriydi. Ve obligatory bir zorunluluktan bahsederken bu kelimeyi kullanıyorduk arkadaşlar. Ve ilk kelimemiz ne çıkmıştı bize? Ve encompass arkadaşlar etrafı çevirmek, çevresini sarmak anlamında kullanılıyor, kapsamak anlamında da ve genelde in edatıyla kullanıldığını söylemiştik. Bugünün 5 kelimesi bu oldu arkadaşlar. Hepinize kolay gelsin.